300 milyon dolarlık ödüllü bir hazine avı. Sadece 3 metrekarelik bir odada 3 demir halka bulmayı gerektiriyor. Bu fikir, insanların bir gecede zengin olma hayallerini anında ateşler. Herkes büyük bir istekle meydan okumaya atılır. Ancak koca bir yıl geçmesine rağmen tek bir kişi bile başarılı olamaz. Herkes organizatörleri dolandırıcılıkla suçlar. Bunun yalnızca 100 bin dolarlık giriş ücretini toplamak için hazırlanmış bir tuzak olduğunu iddia ederler. Ama bir adam farklı düşünüyordur. Ona göre asıl sorun insanların çok önemli bir detayı gözden kaçırmış olmasıdır. Yarışmayı kaybeden kişilerle iletişime geçer. Ancak hepsi aynı şeyden şikayetçidir. Odada kesinlikle demir halka yoktur. Gerçeği öğrenmeye kararlı olan adam tereddüt etmeden giriş ücretini ödeyip odaya götürülür. Ama kapı açılır açılmaz şok olur. Oda tam bir harabe gibidir. 3 dakika içinde 3 demir halka bulmak, samanlıkta iğne aramaktan farksızdır. Görevli, şu an tam bu anda odada 3 demir halka olduğunu yemin ederek söyler. Eğer 3 dakika içinde onları bulabilirse ödül onundur. Tam kapıyı kapatmak üzereyken adam kapıyı durdurur. Eğer hiç kimse halkayı bulamamışsa bu da tek bir anlama geliyordur. Halka aslında odada değildir. Görevli hemen savunmaya geçer ve etkinliğin tamamen adil, şeffaf ve hiçbir şekilde aldatıcı olmadığını ısrarla savunur. Ama adam sesli düşünür. Görevli demişti ki, şu anda bu odada 3 halka var. Teknik olarak bu bir yalan değil ama kapı kapandığı anda halkalar ortadan kayboluyordur. Panikleyen görevli kapıyı hızla kapatmaya çalışır. Ama adam bir kez daha onu engeller. Eğilip kapı kolunu söker. Şüphelendiği gibi 3 demir halka tam da oradadır. Sonunda ödülle oradan ayrılır.